Ha, merhaba. iki bin iki model Chrysler Grand Voyager arabamız var. Bu arabamız e, Camper Van olarak geçiyor. Buna bir tane çekyat çalışması yaptık. E, üst yatağın haricinde çocuklar bölümü için bir yatak var. Buna biz üç kişilik bir çekyat yatak yaptık. Bir görüntü var şuradan Hakan, bir de ön tarafta. Bu şekilde bir yatak görüntüsü oluyor. Tavan altı ekstra yatak olmuş oluyor bunda. Bir yatak olarak açalım bunu hemen. Şu şekilde. Ve burada yatağımız oluyor. Üç kişilik.
Gelmem o şu bu.
Şunları gizleyebiliriz.
Dedim tamam Ahmet eyvallah.
Bunu toplayacağımız zaman mekanizmasını boşaltıp kendini kilitleyecek yine.
Boylara desem
Teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullan.